Çam ağacı süsleme geleneği Türklerden mi tüm dünyaya yayıldı? Çok eski ama belki de çoğu kişinin bilmediği bir bayramdan bahsedeceğim. Nardugan Bayramı. Türk kültürünün derinliklerinden gelen bu özel bayram kış gün dönümünde dayanıyor ve içinde doğa, umut ve yeni başlangıçları barındırıyor. Hazırsanız geçmişten geleceğe ışık tutan bu bayramın detaylarından bahsedelim. Nardugan her yıl 21 Aralık'ta yani kış gün dönümünde kutlanan eski bir Türk bayramıdır. Bu tarih yılın en uzun gecesi ve en kısa gündüzünü simgeler. Bu tarihten itibaren gündüzler uzamaya, geceler kısalmaya başlar. Yani doğa adeta yeniden doğar. İşte bu yüzden Türk kültüründe Nardugan umut, yenilenme ve aydınlanmayı simgeler. Şimdi birazcık mitolojik kısmından bakalım. Eski Türk inanışına göre kışın en uzun gecesi olan 21 Aralık'ta karanlık güçler güneşi esir alır. Güneşi karanlık güçlerin elinden kurtarmak için insanlar büyük kutlamalar yapar, ritüeller yapar ve dualar eder. Ayrıca Türk mitolojisinde akçam ağacı hayat ağacı olarak bilinir ve kutsal olarak kabul edilir. İnsanlar bu ağacın altına hediyeler yerleştirir, dallarına kurdelalar ve süsler asar ve yaratıcıya dua ederler. İşte günümüzdeki çam ağacını süsleme ve hediyeleşme ritüelinin Türklerden yani Nardugan Bayramı'ndan dünyaya yayıldığı söyleniyor. Aile üyeleri birlikte hediyeleşir, güzel dileklerde bulunurmuş. Nardugan hala günümüzde Orta Asya topluluklarında kutlanan bir bayram. Az önce de söylediğim gibi birçok araştırmacı Noel ve Yılbaşı kutlamalarındaki bazı ritüellerin Nardugan'ın kültürel mirasıyla bağlantılı olabileceğini savunuyor. Türk kültürünün evrensel tarihe nasıl izler bıraktığını gösteriyor. Sizler daha önce Nardugan Bayramı'nı duymuş muydunuz? Ve yine bu tarihlerde kendi ritüelleriniz var mı? Varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın.